Uzak zamanlarda daha önce onlarca eski Anadolu gravürüne yakından baktık. Bu gravürler genelde eski antik şehirlere veya göz alıcı Anadolu manzaralarına aitti. Fakat gravürler her zaman güzel manzaraları konu edinmediler. Gravürdeki bu güzel ve dolunaylı gece manzarası sizi aldatmasın. Oysa gravürün karanlık tarafında tüyler ürpertici bir infaz sahnesine şahit oluyoruz. Sadece bir gece manzarası ve belki de bir Osmanlı saray entrikasının acı sonucu bu infaz sahnesine değil, 187 yıl önce çizilmiş bir gravürün bizlere açtığı bu pencereden İstanbul'un eskimiş bir balıkçılık geleneğine, boğazda dolanan köpek balıklarına, kancabaşlar ve alamanalar gibi geleneksel bazı İstanbul teknelerine ve tabii ki bir önceki gravürümüzde de olduğu gibi Robert Walsh'ın 187 yıl önce bu gizemli gravür sahnesi ve İstanbul Boğazı ile ilgili yazdıklarını onun kaleminden okuyacağız. Evet, eski Anadolu gravürlerinin büyülü dünyasına hoş geldiniz. Gravürlerin her zaman antik kalıntıları konu edinmediğinden bahsetmiştim. Fotoğraf makinelerinin, video kameraların veya kitle iletişim cihazlarının henüz kullanılmadığı 1800'lü yıllarda gravürler Avrupa'daki meraklı insanlar için en önemli görsel kaynakların başında geliyordu. Fotoğraf makinelerinin henüz kullanılmadığı o yıllarda insanlar merak ettikleri gizemli doğuyu gravürler sayesinde görüyorlardı. 19. yüzyılda seyahat imkanlarının da artmasıyla seyahatnameler güçlerini gravürlerle birleştirerek altın çağlarını yaşamaya başladılar. 1800'lü yıllarda sadece Doğu'nun gizemli yerleri ve insanları değil, Güney Amerika'nın gizemli antik şehirleri ve yerel halkları da gravürlerde yavaş yavaş belirmeye başladılar. Evet, amacım bu eski Anadolu gravürlerini dijitalleştirerek zamanın ruhuna uydurmak. Anadolu'da çizilmiş bu eski gravürlerden haberdar olmanızı istiyorum. Uzak zamanlara abone olarak veya katıl butonu ile küçük de olsa bir katkıda bulunabilirsiniz. İşte doğuya yapılan seyahatlerin zor ve tehlikelerle dolu olduğu bu yıllarda Avrupalı büyük yayın evleri doğuya seyahat edecek ressam ve yazarlara sponsor olup büyük ücretler teklif ediyorlardı.
Geçtiğimiz bölüm tanıştığımız gravür ressamı Thomas Allom ve seyahatname yazarı Robert Walsh da bundan 187 yıl önce İzmir limanına ayak basmışlar ve oradan da tüm Avrupalıların görmek ve hakkında bilgi sahibi olmak istediği İstanbul'a doğru hareket etmişlerdi. Thomas Allom'un İzmir'de çizdiği gravürden ve Robert Walsh'un yazdıklarından geçtiğimiz bölümde bahsetmiştim. Bu defa başlığı Balıkhanı and Method of Fishing for the Red Mullet, yani Balıkhanı ve Kırmızı Barbun Balıkçılığı isimli gravürün içinden bugünkü Topkapı Sarayı'nın en uzak ve en karanlık köşelerinden bir tanesine bakıyoruz. Balıkhane Kasrı'na. Neden en karanlık köşesi dediğimi gravürün kendisi zaten anlatıyor. Birazdan sizin de duyacağınız gibi bu garip gravürdeki infaz sahnesinin arka planını Robert Walsh'tan da dinleyeceğiz. Fakat şimdilik gravürün isminde geçen kırmızı barbun balığına geri dönelim. Onun da bir gravürü var. Fakat kırmızı barbunlar artık İstanbul Boğazı'nda yaşamıyorlar. Onlar bildiğim kadarıyla Anadolu kıyılarının en lezzetli balıklarının başında geliyorlardı. Ve gravürümüzün ortasında yükselen Dalyan isimli devasa yapılara bağlı ağlarla yakalanıyorlardı. Dalyanların günümüz dahil Akdeniz'den Marmara'ya az da olsa kullanıldığı yerler halen mevcut. Burada sözü bu eski avlanma yöntemini ve Dolmabahçe Sarayı'nın arkasındaki karanlık Balıkhane Kasrı'nı bizzat kendi gözleriyle görmüş Robert Walsh'a bırakmak gerek. Robert Walsh, Balıkhane başlıklı yazısıyla Thomas Allom'un gördüğünüz bu ilginç gravürünün altında bizlere 187 yıl öncesinin balıklarını anlatıyor. Balıkhane. Balıkhane, balık tutulan yer anlamına gelir. Burası Karadeniz ve Marmara'da denizden denize göç eden balık sürülerini yakalamak için boğazın birçok noktasına kurulan dalyanlardan biridir. Dalyan sahile yakın yerlere suya büyük kazıklar çakılarak kurulur. Bu devasa iskeleler merdiven görevi de gören kiriş ve platformlarla desteklenir. En üstteki tepe noktasında 3 veya 3,5 metre yukarıda kabaca kurulmuş örtülü bir baraka vardır. Barakada balık akınını sahildeki balıkçılara haber veren bir kişi bulunur. Bu haberle birlikte dalyandaki ağlar kapatılır ve çoğunlukla bütün balık sürüsü avlanmış olur. Martıların ve diğer deniz kuşlarının uçuş istikametleri gözcülere boğazdan geçiş yapan balık sürüleri hakkında bilgi verir. Ağlar çekildiğinde martılar balıkçıların arasına dalıp büyük bir yaygara koparırlar ve balıkçılardan paylarını isterler.
Bu yaygaracı kuşlar kopardıkları tüm yaygaraya rağmen öylesine ehlileşmişlerdir ki balıkçılarla girdikleri her mücadeleyi kazandıklarına şahit olursunuz. Ağlarla her boy ve çeşit balık yakalanır ve bunlar genelde boğaza mahsus türlerdir. En büyükleri sipias yani kılıç balığıdır. Bu balığın boyu bazen 2 hatta 2,5 metreyi bulur. Burnunda İskoç kılıcına benzer uzunluğu 1 metreye varan bir boynuzu vardır ki ismini bundan alır. Eti kırmızıdır ve bu balığın etini pazar tezgahlarında sığır etiyle karıştırmak mümkündür. Büyüklük olarak sırasıyla tunnu yani ton balığı ve en küçükleri olan uskumruya kadar skomber ailesinin balıkları lüfer ve kafasının büyüklüğünden dolayı Rumların kefalos dedikleri kefal gelir. Şekli yassı balıklar arasında kalkana benzeyen üstü kıkırdaklı sert yumrularıyla Türklerin ismine kalkan balığı dedikleri çok lezzetli bir balık vardır. Bunlar ve sayısız diğer balıklar bir yılın 9 ayı sürekli olarak bulunur. Boğaz'da avlanan tekne sayısı o kadar çoktur ki ava çıkan teknelerden bir köprü inşa edilebilir. Sultandan hammalına kadar her sınıftan insan balık avına düşkündür. Sultan Mahmud'un kardeşi Mustafa, Selim'e karşı yapılan ayaklanmanın haberini aldığında balıktaymış ve haberi aldığında balığı bırakıp selefini boğdurmak için yola çıkmış. Şimdiki sultan da balık tutmayı çok seviyor ve Beşiktaş'taki köşklerinden birinde denize açılan bir kapak varmış ve oradan sürekli olta atarak balık avlarmış. Boğaz'da balık avı sadece gündüzleri yapılmaz. Geceleri balık avlayan teknelerin fenerlerinden suyun üstü Marmara adalarının etrafına kadar ışıl ışıl olur ve pitoresk bir görüntü sunar. Teknelerin burnunda alevi sürekli canlı tutulan bir meşale bulunur ve bu ışığa kanan balıklar mum ışığının cezbettiği kelebekler gibi teknenin çevresinde dönerlerken zıpkınla vurulurlar. Eğer deniz dalgalı ve bulanıksa su yüzeyine biraz yağ dökerler. Bu sayede su yüzeyi berraklaşır ve tüm deniz yüzeyi görünür hale gelir. Evet, Robert Walsh'tan 187 yıl önceki İstanbul balıklarını ve Boğaz'da yapılan balıkçılık faaliyetlerini dinledik. Birazdan Robert Walsh'a tekrar döneceğiz. Biz uzak köşesinde belli belirsiz parıldayan dolunayın aydınlattığı gravürümüze geri dönelim. Gravürün uzak köşesinde güzel detaylar var. Bunlar Thomas Allom'un en ince detayına kadar çizdiği geleneksel Türk tekneleri kancabaşlar. Burunlarının kendilerine has şeklinden dolayı kancabaş ismini alan bu geleneksel ahşap tekneler o dönem Marmara Denizi'nin her yanında yüzüyorlardı. İşte uzakta kancaya benzer burunlarıyla Thomas Allom'un tüm detaylarıyla çizmeye çalıştığı kancabaşlar. Sadece Thomas Allom değil, Maltalı ressam Amadeo Preziosi de kancabaşların ilginç görüntülerini konu edinen başka bir Avrupalı ressam.
Kancabaşlar demişken üzerinde gravürdeki saray infazının gerçekleştiği başka bir geleneksel ahşap tekne türü olan Alamana'ya da değinmek gerek. Alamanalar Marmara'da özellikle Boğaz'da balık avlamak ve yük taşımak için kullanılan nispeten küçük boylu geleneksel ahşap teknelerimizin bir başka türüydü. Gravürde boy gösteren bu geleneksel ahşap tekneleri günümüzde görmek neredeyse imkansız. Fakat çok da uzak olmayan yakın geçmişte Avrupalı ressamların gravür ve tablolarını süsleyecek kadar çok sayıdaydılar. Thomas Allom'un bu geleneksel tekneyi tüm detaylarıyla gravüre işlemeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Thomas Allom ve yakın arkadaşı Robert Walsh günümüzden 187 yıl önce Anadolu'ya gelerek bizlere geçmişe açılan pencereler bıraktılar. Şimdi lafı çok da fazla uzatmadan bir film sahnesi kadar kasvetli gravürümüzdeki karanlık ve gizemli sahneyi Robert Walsh'un kaleminden dinleyelim. Robert Walsh anlatıyor. Gravürdeki balıkhane başka bir sebepten dolayı da ünlüdür. Burası Marmara Denizi'nin kıyısındaki saray surlarının hemen altında bulunur. Bu surların ardında Sultanahmet Camisi'nin kubbesi ve minareleri yükselir. Burada kayıktaki bir meşale bazen balık tutmak yerine farklı ve kasvetli bir iş içinde kullanılır. Saray mensuplarından biri ölüm cezası aldığında buraya kapı arası denilen yere getirilir. Cellatların her daim hazır bulunduğu kapı arasında kurban emredildiği gibi boğularak veya kafası kesilerek öldürülür. Cesedi de sahil surlarının altında bekleyen tekneye koyularak boğazın karanlık sularına doğru yol alır. Kayık denize doğru biraz açıldıktan sonra maktulün cesedi denize atılır. Cesedin suya atılırken çıkardığı sese bazen surlardan ateşlenen bir top sesi eşlik eder. Ve gecenin sessizliği merhumun ölümünü haber veren bir sesle yırtılır. Bu infazlar son zamanlarda o kadar çok yapılıyor ki limandaki gemilere giden küçük tekneler böyle bir cenazeye eşlik eden meşalelerin gecenin karanlığını aydınlattıklarına rahatlıkla şahit olabilirler. Bu iki yerin birbirlerine yakınlıklarında insanı rahatsız eden tiksindirici bir durum var. Balıkların bu tür yemler için geldikleri ve sualtı mezarlığında sıklıkla insan etiyle beslendikleri rivayet edilir. Evet, gravürümüzün ilginç ve bir o kadar kasvetli konusunu bizzat Robert Walsh'tan dinledik. Thomas Allom ve Robert Walsh böyle bir saray infazına şahitlik ettiler mi bilmiyorum. Fakat gravürdeki ince ayrıntılar ve Robert Walsh'un detaylı anlatımı sanki böyle bir sahneye şahitlik etmiş olabileceklerini gösteriyor.
Thomas Allom'un adeta kayığın içini görmemiz için kullandığı açı, maktulü taşıyan iki saray görevlisi ve elindeki meşale ile üçüncü adam. Ve balıkhane kasrının kapısında adeta kayıktakilerle iletişim halinde 3 saray görevlisi daha var. Boğazdaki bazı balıkların beslenme şekli ise bizleri şaşırtmasın. Vakti zamanında İstanbul Boğazı'nda yakalanan 4 metrelik büyük beyaz köpek balıklarının eski fotoğraflarını görebilir ve hatta tarihi kayıtlarını okuyabilirsiniz. Evet, eski bir gravürün bizlere açtığı pencereden İstanbul Boğazı'nın bir yanı ay ışığıyla aydınlanmış, bir yanında ise bir o kadar kasvetli ve tüyler ürpertici geçmişine baktık. Amacım Anadolu tarihine ilginç açılardan bakmak. Bana destek olmak için Uzak Zamanlar ismini verdiğim bu kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl ve teşekkürler butonlarıyla da bu kanala küçük de olsa bir katkıda bulunabilirsiniz. Yeni gravürlerin, kitapların, seyahatnamelerin içinde tekrar görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.